Şimdi gelelim Güney Kore seçimlerine. Çok kaotik bir süreç yaşadı Aralık ayından beri ülke. Önceki devlet başkanı sıkı yönetim ilan etmişti. Herkes şok olmuştu. Çünkü böyle bir siyasi kültürü yok Güney Kore'de. Sonra o devlet başkanı tutuklandı, yargılanıyor şu an. Ardından bu seçimler tamamlandı. Güney Kore yeni liderini seçti. Lee Jae-myung oyların %49.4'ünü aldı. Rakibine 8 puan fark attı. Seçmen katılımı %78 olmuş ki 97'den bu yana rekor deniliyor. Önce bu yeni başkanı tanıyalım, sonra detaylara bakalım. Şimdi Lee 62 yaşında, çok çok fakir bir aileden geliyormuş. Hatta öyle ki doğum tarihi bile bilinmiyor, kaydettirememişler. Daha çocuk yaşta çocuk işçi olarak fabrikalarda çalışmaya başlamış. Sol elini makineye kaptırmış, 6. seviye bir engelli kendisi. Sonra gel zaman git zaman okuyor, hukuk fakültesi bitiriyor ve insan hakları avukatı olarak kendine isim yapıyor. Siyasette başlarda bazı radikal fikirleri olan sol görüşlü bir yabancı olarak görülüyormuş. Evrensel temel gelir çağrısı yapan ilk tanınmış politikacıydı. Bu fikir Güney Kore'de sansasyon yarattı deniliyor. Ama bu seçim kampanyasında merkezci seçmenlere de hitap edebilmek için söylemlerini önemli ölçüde yumuşatmış. Sonra belediye başkanlığı falan yapınca çok popülerleşiyor tabii. Ama geçen yıl Ocak ayında boynundan bıçaklandı, bir suikasta uğradı. Ölmedi filan, böyle bir mazisi var. Siyaseten de şöyle, Kuzey Kore'ye karşı sert bir duruş sergileyen selefinin yerine diplomatik bir yakınlaşma arayışında olduğu söyleniyor. Ayrıca Çin'le de ilişkileri iyileştirmek istiyor. Ama Güney Kore'nin Amerika ile olan hayati güvenlik ittifakını tehlikeye atmadan deniliyor. Neyse, seçimi kazandı tabii. Zafer konuşmasında söyledikleri öne çıkıyor. İlk görev ayaklanmayı kararlı bir şekilde yenmek ve silah ve kılıçla halka karşı bir daha asla askeri darbe yapılmamasını sağlamaktır dedi. Derin ve büyük yaralarda umut yeşertmeyi ve tamamen yeni bir ülke yaratmayı taahhüt etti. Herkesin başkanı olacağını söyledi. Kısıtlayan ve kontrol eden bir hükümet olmayacağız, destekleyen, teşvik eden bir hükümet olacağız dedi. Yeni bir yola çıkalım. Beni desteklemeyen insanlar da Kore Cumhuriyeti vatandaşlarıdır. Birlikte yürüyelim diyor. Bundan sonra ilericiler için sorun yok. Bundan sonra muhafazakarlar için sorun yok. Sadece halkın ve Kore Cumhuriyeti'nin sorunları var diye konuşuyor Güney Kore'nin yeni devlet başkanı. Şimdi rejiden uyarıyorlar. Galiba dünyada seçilmiş 5. engelli devlet başkanıymış. Diğer 4'ü kim diye soruyorum, ona cevap alamadım.